Medeniyette önemli kavramlar ile devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bazı kavramlar söylemiştik. Bunların bir açıklamalarını yapalım. Otağı hükümdarın çadırıdır. Tuğ arkadaşlar at kuyruğu olarak da geçer. Bunların birleşimidir. Resmine internetten bakabilirsiniz. Nevbet, davul, sancak, bayrak. Tuğra çekmek arkadaşlar padişahın mühür vurmasıdır. Padişah pardon hükümdarın mühürüdür arkadaşlar. Çetirden kastımız şemsiye. Resmine bakmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar tıraz ve hilat var. Ayrım şöyle. Abbas halifesinin gönderdiği bize tıraz, gönderdiği mal ve hediye ise hilat ismini veriyoruz. Atabey kimdir? Arkadaşlar şöyle ki ondan önce şunu söyleyelim. Hükümdarın çocuklarına Melik ismi verilmektedir. Osmanlı Devleti'nde şehzade diyoruz. Hatırlayalım. İslamiyet öncesinde de Tigin diyorduk. Arkadaşlar şimdi bu meliklerin yönetim tecrübesi kazanması amacıyla gönderildiği yerlerde yönetim ve idare açıdan bilgili olan devlet adamları yanlarında gönderiliyordu. Yani bir nevi akıl hocası. Biz buna Atabey ismini veriyoruz. Osmanlı Devleti'nde ise Atabey'in karşılığı Lala olarak geçer. Şöyle ek bilgi olarak yazalım. Yine Osmanlı Devleti'nde konuşacağız. Lala. Bakın tekrar söylüyorum. Arkadaşlar, Türklerin İslamiyet'i kabulü dönemde meliklerin eğitiminden sorumlu olan yönetim tecrübesi kazanması amacıyla idari ve askeri açıdan yönetim tecrübesi kazandığı akıl hocası Atabey. Osmanlı Devleti'nde şehzadelerin yönetim tecrübesi kazanması, halkı daha yakından tanıması amacıyla sancaklara gönderildiğinde onların yanındaki akıl hocasına ise Lala ismini veriyoruz arkadaşlar. Geliyorum saray görevlisi. İlk olarak Hacip. HH'ler var. Ne demek istedim aslında arkadaşlar? Hacip, halk, arkadaşlar hükümdar halk arasındaki ilişkiyi düzenleyen kişi Hacip'tir. Hares emiri devlete karşı suç işleyenleri cezalandırır. Cezalandırır diyelim. Emiri Çeşnigir hükümdarın yiyecekleriyle ilgilenir. Camedar vardır. Camdan aklınıza kalabilir. Padişahın elbisesini düzenler. Emir Ahur at bakımı ve terbiyecisidir. Hansalar hükümdar sofrasını düzenler. Serhenk törende düzeni sağlar. Peki hangileri önemlidir bizim için? Arkadaşlar öncelikle bilmemiz gereken Hükümdarın çadırını, otağı onu bilelim. Sancak bayraktır, çıkmış sorudur bilelim. Nevbet, davul. Daha sonra bakıyorum Atabey, Lala, Melik bu kavramlara dikkat edelim. Ve yine baktığımız zaman özellikle bilmemiz gereken arkadaşlar Serhenk'i bilelim. Törenlerde düzeni sağlayan kişi. Yine baktığımız zaman Hares emiri yine önemlidir. Devlete karşı suç işleyen kişileri cezalandırır. Son olarak da arkadaşlar Hacip yine önemlidir. Halk ile hükümdar, hükümdar ile halk arasındaki ilişkileri düzenler.